Herkese merhabalar. Bir soru iki dakika bölümüyle karşınızdayım. Ben Mustafa Baysal. Bugünkü sorumuz karşınızda duruyor. Kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı için nereye başvurulur? Kıdem ve ihbar tazminatı çalışma hayatında en sık rastlanan ve en çok sorun yaşanan iki tazminat türü olarak kabul edilebilir. Bu kıdem veya ihbar tazminatını alamayan bir işçi ne yapması gerektiği konusunda bir tereddütte yaşayabilir. Bu durumda yapması gereken ilk şey, yani başvurması gereken ilk yer aslında işverenin kendisidir. Çünkü normalde bu kıdem veya ihbar tazminatını ödemesi gereken zaten işverendir. Eğer ödemiyorsa yazılı bir talepte bulunmak belki onu ödemeye, işvereni belki ödemeye yönlendirebilir veya e, ileride faiz başlangıcı açısından e, avantaj sağlayabilir işçiye. Bu nedenle ilk olarak işverene başvurulmasını ben öneriyorum. Ancak bu zorunlu bir başvuru değildir. Yani işçi isterse hiç başvurmadan da diğer aşamaya geçebilir. Bir sonraki aşamamız zorunlu arabuluculuk. Türkiye zaten adından anlaşılacağı üzere iki bin on sekizden bu yana e, hayatımızda olan zorunlu arabuluculuk, e, işçinin e, işçi alacağını dava etmeden önce mecburen gitmesi gereken bir yoldur, bir seçenektir. İkinci aşamada işçi zorunlu arabuluculuk başvurusunda bulunur. Eğer burada bir uzlaşma sağlanamazsa işçi ile işveren arasında üçüncü aşamaya geçirir. Bu da e, haliyle dava açma aşamasıdır. Yani mahkemeye başvurmaktır. O halde bu durumu kısaca şöyle özetleyebiliriz. Kıdem veya ihbar tazminatını alamayan bir işçi önce ihtiyari olarak işverene başvurabilir. Ardından zorunlu olarak arabulucuya başvurmak durumundadır. Arabulucuda da herhangi bir sonuç elde edilemezse son olarak mahkemeye başvurarak dava yoluyla hakkını arayabilir. Kıdem ve ihbar tazminatınızı eğer alamadıysanız izlemeniz gereken yol ve seçenekler bunlardan ibarettir.